Göksun'umuzun içme suyu kaynaklarının olduğu Mehmet Bey bölgesindeyiz. Tabii buradan Göksun'umuza doğal su kaynağından içme suyu temini yapılmakta. Tabii burada kar sularından bu temin yapılmakta. Çok kaliteli bir su bu Mehmet Bey'in gözü. Göksun'umuzun marka değerine de çok önemli katkısı olan, Göksun'umuzun yayla özelliğini arttıran bir su kaynağımız. Tabii Göksun ve Taşoluk mahallelerimiz buradan su kaynağını almakta. Tabii bura çok daha önce çok kötü haldeydi. Biz göreve gelmeden önce iptidai şekilde buradan su temini yapılmaktaydı. Ve en sonda yoğun sel yağışların olduğunda seller geldi ve kaynak iyice kullanılamaz hale gelmişti. Su kalitesi iyice düşmüştü. Biz arkadaşlarımıza KASKİ'ye talimat verdik. Çok hızlı bir şekilde bunu çözelim diye. Ve çok yoğun bir şekilde bir çalışma yapıldı bu Mehmet Bey'in gözünde. Çünkü su en önemli, en bence dikkat edilmesi gereken bir kaynak. Ve arkadaşlarımız hızlı bir şekilde çalışmaya başladılar. Burada yoğun bir şekilde aylarca süren çalışmanın sonucunda burayı en modern hale, en sağlıklı hale getirildi. Göksun'umuzun inşallah 100 yıl su ihtiyacı buradan karşılanacak. Burada çünkü yaptığımız buradaki yapılarla 200 metreküp iki tane kaptaj yaptık. 6000 metreküp dolgu yapıldı burada. 1500 metreküp kazı yapıldı ve isale hatları yaklaşık 6 çeşitli çaplarda 650 metre yerin altına da boru döşendi burayla ilgili ve hamdolsun bura sağlıklı bir hale kavuşturuldu. Göksun'umuzun bundan sonraki 100 yıllık su temininde inşallah bir sıkıntı olmayacak. Gerçekten gurur verici. Büyükşehir olarak ilimizin her noktasında içme suyu, kanalizasyon başta olmak üzere yol, park, her alanda gayretlerimizi göstermekteyiz. İşte bu da bunun en büyük örneklerinden bir tanesi. Biz göreve geldiğimizde büyükşehir her yerde olacak demiştik ve büyükşehirde şimdi burada burayı yapmanın gururunu taşımaktayız. Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Çok mutluyuz çünkü içme suyu çok önemli. Yani sağlıklı, kaliteli bir yaşam için içme suyu temini, kaliteli içme suyu temini bizim için çok önemliydi. Göksun hemşerilerimize hayırlı uğurlu olsun inşallah. Bundan sonra inşallah Göksun'umuzda içme suyu konusunda bir sıkıntı yaşamayacağız. Tabii şebekeyle ilgili de ufak tefek çalışmalarımız olacak. Göksun merkezde ve mahallelerde de ki sorunları da böylelikle çözeceğiz. Teşekkür ediyoruz. Evet başkanım.
Sözlerime başlamadan önce çok şükranlarımı, Göksun halkı adına şükranlarımı arz etmek isterim.
Kaptajımız uzun yıllardan beri Göksun içme suyunun temin edildiği bir kaptajdı. Ancak bugüne kadar çok sağlıksız şartlarda bu içme suyu temin edilmekteydi. Ağustos ayı itibariyle bir lokal yağış neticesinde sularımızın şebeke sularının bulanması sonucunda büyük bir hassasiyet göstermek suretiyle Büyükşehir Belediye Başkanlığımız ve KASKİ ekipleri Genel Müdürümüzden tüm çalışanlarıyla birlikte burada seferber oldular. 3 ay gibi sürede Göksun'un 100 yıllık su geleceğini temin etme noktasında sağlıklı bir kaptaj yapmak suretiyle Göksun'umuza sağlıklı bir su temini sağladılar. Hepsine çok çok teşekkür ediyorum. Bununla beraber tarihinden bu yana su sorunu bulunmakta olan Taşoluk mahallemizin de suyun 220'lik boruyla yine Mehmet Bey kaptajından ve kaynağından sağlamış olduk. Göksun'umuz hakikaten yayla kent, bir yayla turizm kenti olmaya devam edecek. Suyuyla, havasıyla, yazıyla, kışıyla güzel bir ilçe olmasından dolayı ben bu güzelliklerine güzellik katacak olan bu suyun menbaından, kaynağından tüm vatandaşlarımızın musluğuna kadar temiz bir şekilde, hijyenik bir şekilde ulaştırılmasında katkı sağlayan, emek sarf eden başta Büyükşehir Belediye Başkanımız olmak kaydıyla KASKİ Genel Müdürümüz ve tüm çalışanlarına, Göksun Belediye ekiplerine ve tüm emeği geçen herkese şükranlarımı arz ediyorum. Güle güle kullansınlar, sağlıklı kullansınlar. İnşallah sağlıklarına katkıda bulunsun diyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum.
Peki resmini sizlerle paylaşarak konuşmaya başlamak istiyorum. Bunlar size de zaten dijital ortamda verilecek. Önceki hali görüldüğü gibi kaynaklarımız dere yatağıyla iç içe. Dolayısıyla biraz önce başkanımızın arz ettiği gibi dereden gelen taşkın suları direkt Göksun ilçemize vermiş olduğumuz kaynak sularıyla karışmaktaydı. Biz bu konuyu Büyükşehir Belediye Başkanımıza ilettiğimizde derhal dedi burayla ilgili bir çalışma başlatın ve 2015 yılı içerisinde bu çalışmanızı tamamlayın diye bizi talimatlandırdı. Biz de bu talimat üzerine arkadaşlarımızla biz seferber olduk. Öncelikli olarak devlet su işleriyle bir görüşme yaptık. Çünkü dere yatağında bir çalışma yapılması gerekiyordu. Burada 400 metrelik bir yerde sette oluşturdular. Ben bu vasıtayla DS yetkililerine de çok teşekkür ediyorum. Bize bu konuda yardımcı oldular. Göksun ilçemize sağlıklı bir içme suyu vermiş olduk. İnşallah tabii ki şu an su bolluğumuz var Göksun ilçemizde. Bununla birlikte yakın mahallelere de yine başkanımızın talimatıyla buradan içme suyu götüreceğiz. Dolayısıyla terfiyle beslediğimiz yerler cazibeyle kaynak suyundan su almış olacaklar. Ben bu su kaynağımızın Göksunlu vatandaşlarımıza hayırlı olmasını, güle güle kullanmalarını diliyorum.